Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizinle birlikte Bu Benim Komşum Değil oynayacağız. Şimdi diğer videolarımı izlemeyenler için oyunu açıkça anlatayım. Bu oyunda biz bir apartman görevlisiyiz. Apartmanımıza girmeye çalışan bazı elemanlar var. Bizim de bu elemanları apartmanımıza girmemesini sağlayacağız. İyi, bugün az kişiymiş. Bunların hepsini oynayıp bölümü bitireceğim. Zaten çok yoğunum. Hello, bugün listesinde varsın Doktor Willem Afton. Tarihi falan yazıyor. Fizikçiymiş. 3. kat 1. daire, doğru yaptım. Fizikçi. Afton'un görünüşünü bozmuş mu? Robust hair brown falan filan. Square head, kare bir kafa, yuvarlak burun, short hair, kısa saç. Tamam, görünüşü gün listesinde var, görünüşü tamam. Diğer de tamam. ID'si ne bakacağız şimdi? Doktor ve Afton. Doktor ve Afton. Doktor ve Afton. Tamam. Şimdilik 250 489 250 489 656 214 656 214 656 214. Tamam. Bu eleman Doktor William Afton'u geçirebilirim. Her şeyi tam. William Afton gitti. Selamünaleyküm dayı. Ya sen bugün listesinde niye yoksun? Bir de sen bana ID'ni bir versene. Yoksun dayı, yoksun yoksun işte. Allah Allah, bu dayıda bir işler var. Bugün listesinde yok. Direkt biz bunun apartmanına 1-1'de oturuyormuş dayı. 11.52. Aratalım şunun dairesinde. Öğreneceğiz oğlum senin ne işler çevirdiğini. Louis eski konuşuyor. Eve gelmedi demiş. Dur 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 dur. Ne dediğini hiç anlayamadım ya. 11.
Neyse, kısa bir mola. Ne dediğini anlayamadım. Bir daha aratacağım ve bu sefer bunu söyleyeyim soracağım çünkü İngilizcem yok. 11 52 miydi? 11, evet, 11, 52. Ama bu adamın şapkası yok. Ama eve gelmemiş. Şapkasını da evde unutmuş. Geçireceğim ya. Şapkasını evde unutmuş adam. Olabilir yani. Peach peach mi? Tövbe bismillah. Bu ne lan? Lan her yer niye peach? Peach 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 peach. Ha bu peach adam mı? <laughs> Peach. Peach ne demekti lan? Peach adam. Tamam, bu eleman da yok ettik. Peach peach elemanı. Peach peach. Hello Mickman. Bugün listesinde niye yoksun? Acil bir işi çıktı. Yüksek ihtimalle gerçek eleman. Karanlık protokol completed. Ha, işime devam ediyorum zaten. Ya az uzaylı yollayın biraz canım ya. Allah Allah. Selam dayı, bana öyle karşı kafan dikmiş bakıyorsun. Bu kim? Albert kim? Albert kim? 1974 tarihi doğru. Shoemaker. F1 2'de oturuyormuş. Tamam, buralar doğru. Shoemaker'mış ikisi de. Bakayım, Shoemaker aynen. Ayakkabı tamircisi anlamına geliyor. Kunduracı herhalde. Albert Peachman. Tamam, isim doğru yüksek ihtimalle. Albert Peachman. Albert Peachman. Doğru ya bu yüksek ihtimal. 146 dur. Bugün listesinde var. Geçişini tamam. Görünüşüne bakacağız. Büyük bir burnu var, doğru. Kocaman bir burnu var. Saçları böyle kocaman. Büyük bir yüzü var. Büyük bir kaş mı? Neyse. Prometçi, Big Nose. Tamam, görünüşü de tamam. Resimle karşılaştırdım da. Tamam. Görünüş de tamam. ID'sine bakalım. 146 512 146 512 46 512 986 ve 354 986 354. Geç hacı.
Geçirelim hadi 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 çabuk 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 çabuk. İyi günler abla. O zaman bugün listesinde niye yoksun? Sen bugün listesinde niye yoksun? Hata falan yok kardeşim. Bugün listesinde yoksun. Sen hangi kaçın? Sen bir giriş izni versene bana. 2 4 13 46. Ya hep zor olduk, bir kere de zor yapalım ya. Allah Allah, hep zor oluyoruz. Anaşta kim lan? Anaşta bu, Naşa bu. Allah Allah. Tamam, göz renkleri tamam. Naşa Miakales. Naşa Miakales doğru. Naşa Miakales. Naşa Miakales. Alice. Alice. Alice tamam. Bugün listesinde yok. Bu tamam, bu tamam. ID'sine bakmadık. 789 653. 789 653 665 413. 665 413. Bir tek bugün listesinde yok ya. Ya hata da yok ki kardeşim. Alıp almamak arasında çok yargıcıyım ya. Abla sen saçların uzun mu? Uzun. Nerede kalmıştık? O büyük konseyi sergiliyorduk le. Tamam, görünüşü tamam. Sadece bugün listesinde yok. Ablası gelmediğini söyledi. Her şey uyuşuyor. Git ya. Girin. En fazla ne olur ki?
Şu anda o evde ölüm oluyordur. Ya bu ya bu. Öbür uzaylı nereden anladı anlayamadıysam. Seni aldım. Ne almadıysan lan? Senin dairen neresi? 1-4. Sen kimsin? Elenois, Elenois evde oğlum ya. Elenois evde. Ya çok uzaylı geliyor ya. 4 tane adam var günün listesinde olan. Günün listesinde olmayan 2 tane kişi aldım eve. 4 tane uzaylı falan geldi. 5 tane. Bir tanesini aldım. Ya abla bu günün listesinde yoksun. Yoksun işte. Ya bir daha bakamam ablacığım. Ben senin kontrolünü yapar yollarım. 3 4 42 58. Al kaplucun var mı? Yok. 42 58 sizin daireyi aratırım. Eğer biri açıp biri benim evde eşim falan filan derse al al amcacım, eşin evde. Aynen apartmanın içindelermiş. Hadi çabuk ya, burada zamanla uğraşıyoruz. Atlamayı unutmuşum. Ya hacı çok fazla uzaylı geldi ya. Peach adam geldi bir tane.
Ya doğrusun Gloria. Gloria Schmidt. Ben orada mı? Ben orada. Görünüşüne buradan bakalım direkt. Bankacıymış. İkinci kat birinci daire. Banka yuvarlak bir face burun. Bugün listesinde var. Görünüş tamam. Giriş izni de tamam. ID'sine bakıp geçeceğim. 698 522 698 522 341 150 341 150 tamam. Geç. Ya hadi Arnold Schmidt. Arnold Schmidt gel hadi. Ha, orayı kestim yine. Şu küçük adam gelmiş. Burası 42 idi herhalde. Bu doğru. Peach hacı. Doğru değil mi? Hadi git daha. Günü bitireceğiz. Uzaylı geliyor. Uzaylı olmuş geliyor ya. Allah Allah. Almıyorum ya. Sesin yanlış. Sesinden bile bilirim ben. Ya kaç tane uzaylı geldi? Sayamadım artık ya. Minecraft'ta Doktor William Afton'un kaşlarını dağılmış kendisi de.
Ya şu uzaylılar yüzünden video ne kadar uzadı ya. Şu anda videonun kaydı 23 dakika da yani. Editte bunu ben 20 dakikanın altına düşürürüm de. Daha bir tane eleman gelmedi ya. Bir tane uzaylı aldım. %100 bir tane aldım. Ya hadi be. Kulağımı ağrıttı kulaklık ya. Bitmediniz ya. Arnold Schmidt ya anlıyorum. Whatever. Hay o whatever'ına. İkinci kat dördüncü daire. Oyun şu anda buraya basmama izin vermiyor. Hatta şöyle göstereyim. Basacağım, bakın izin vermiyor. Bu yüzden 3312 şikayette bulunacağım. Dayı sonunda lan. Yazarmış. Writer 2-1 tamam, Arnold Schmidt. Arnold Schmidt tamam, doğru. Tipi de doğru. Şapka takar mı? Şapka takar demiyor burada. Yok, takar diyor. Diyor. Diyormuş yes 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 yes. Hiç kimliğe falan bakmıyorum. Ya öldük zaten lan yine bakacaksın. Evet. Ya şu hani bir sorun var diyen hanım ablamız vardı ya. Hep onun yüzünden. Bir komşu ölmüş. Bir dokuz beni öldürmüş. Aa tamam. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bu benim komşum değil videolarından daha fazla gelmesini istiyorsanız like at, abone ol. Video hoşunuza gittiyse ve videoda eksik fazla aman Allah'ım dediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin.